Şimdi biz buradan şu anda oluştur kısmına girelim. Evet, yeniden ön tanımlamamızı yaptık. Kendi ismimizi oluşturduk. Şimdi buradan tek tek yavaş yavaş ne yapacağız? Burada gördüğünüz, uygulama içinde gördüğünüz her şeyi size tek tek anlatmaya çalışacağım. Evet, sol üst tarafta burası zaten Scratch biliyorsunuz. Bu ana sayfaya götüren bir tuş da her zaman. Dünya işaretini gördüğümüz yer arkadaşlar, tabi sırayla gidersek hepsini göreceksiniz. Almanca, Türkçe, İngilizce veya farklı dillerde bize programı kullanmamızı sağlıyor. Mesela burada ne var? Türkçe var. Zaten şu anda Türkçeydi, doğru mu? Bakalım kodumuzu farklı bir dile çevirelim. Almanca diyelim, Deutsch diyelim. Bakın Deutsch dediğimiz zaman kodlarımız ne oldu? Almanca'ya döndü. Tamamı Almanca. Yukarıdaki açıklamalar kısmı da tamamı yine Almanca'ya döndü. Daha sonrasında ne diyelim? Azerice bize yakın. Azerice dedik, düzeliş et dedik, talimatlar dedi gibi. Bütün kodları yine Azerice'ye çevirdi. Ama biz eğitimi Türkçe vereceğiz. Türkçe vereceğimiz için burada en aşağı iniyoruz ve oradan Türkçe seçeneğini seçiyoruz. Böylece herkesin dil konusunda kendi hangi dili biliyorsa onu kullanması uygun olur. Veya bildiği dilden kullanır. Daha sonra öğrenmeye çalıştığı diller vardır. O dilleri geliştirmek amacıyla da bu hani ana mantığını öğrendikten sonra o dil üzerinden de sistemi rahatça kullanabilir.